Merhaba, bugün sizlerle beraber zombi ayaklanması oynayacağız. Ee, eğer bu videoya <clears throat> elli beş like gelirse hard mode oynayacağız. Eğer yüz like gelirse bu yani efsanevi mod mu ne, çok zor, en zor modunu oynayacağız. Normal modla biz başlayalım. Hemen umurumda değil, shop falan diyor. Evet. O arkamdan da geliyormuş. Evet. Oh, mermi, mermi. Bunlar özel mermiler. Hiç bu kadar uzaktan vuracağını düşünmezdim. Evet, şurada kurtulmaya ihtiyaç. Kişilerin üstünde e, yazılar yazıyor. Hemen şuraya gideceğim. Evet. Öldün mü? Şuraya bir geçelim arkadaşlar. Puan yetmiyor. Evet. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Böyle gebertiriz insan. Evet. Ee, kanalıma abone olursan sana kurabiye yapacağım. Evet. Yanımda Erdem var. Evet. Kanalım eğer otuz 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 like'a ulaşırsa ben otuz like'a ulaşırsa T T T Launcher'dan T Launcher'dan tamı tamına T Launcher'dan size T-Launcher'ı ilk yükleyen ve e, yorumlara yorumlara e, gülen yüz işareti atana T-Launcher'dan tam tamına bin bir K Ripple yollayacağım. Ripple'ları toplamak da yani o kadar kolay bir şey değil. Tamam. E, evet. Buradan geldiler. Gebereceğim. Aa, bu ne biçim silah? Şu an, şu an bu adamı korumak için elimden geleni yapıyorum. Neredesin lan?
Arkadaşlar düşününce elinize silah veriliyor. Şimdi Erdem Kaan'la e, oyuna gir girerse onun karakterini de göstereceğim. Girecek misin? He. Evet, e, Erdem İsmail de geliyor. O da kendisi. Benim en sevdiğim o zombiymiş bu. Bu neyse. Arkadaşlar şu an ortadakini çalıştırma puanım yetiyor ve sizi çalıştıracağım. Ama bu çalışmıyor. Evet, çalışıyor. Evet. Yanlış kişiye vurdum. Evet. Bunun karınlarına dikkat edin. Çok kötü. Karınları var. Evet. Görüşürüz. Kanalıma abone olursan sana kurabiye yapacağım. Aynen. Yanlış mı diyorum? Kanalıma abone olursan sana kurabiye yapacağım.